Çürüyen incirden nektar toplayan arılar. Bu meyveleri aslında bal arıları delemiyor. Bu sarıca arılar kemiriyor çeneleriyle. Bizim bal arıları da o kesiklerden nektarını alıyorlar. Normalde meyvelere, incire veya üzüme zarar verebilme şansları yok bal arılarının. Öyle bir yaygın inanış var ama doğru değil. Ekim ayındayız. Bu da bir yavru atımına faydalı olur. Arılar bayağı rağbet gösteriyor incire.